Bir Türk'ün gönlünde nehir varsa Tuna, dağ varsa Balkan'dır. Balkanlarda kalan çocukluğum. 40 yıl önce Balkanlardan, Bulgaristan Deliorman eteklerinden, şirin güzel bir köyden göç etmiş bir çocuğun yaşadığı hüzünler, mutluluklar, hasretler, travmalar. O çocuk o günlerde 13 yaşındaydı. 13 yaşında çok sevdiği köyünü bırakmak zorunda kaldı ve istenmeyen nedenlerle, mecburiyetler nedeniyle kalktı, anavatan Türkiye'ye göç etti. İyi ki de etti. Hiçbir sıkıntı yok. Fakat yıllar sonra bu çocuk emekli olduktan sonra bir kitap yazdı. Ve bu kitapta bu anılarını, kafasında biriktirdiği bu anılarını olgunlaştırarak okuyucunun beğenisine sundu. Okuyucu sağ olsun, gerçekten çok sahip çıktı. Kitabımız Ocak ayında raflardaki yerini almıştı ve birinci baskısı bitti. Şu anda ikinci baskı hazırlıkları içerisindeyiz. Birinci baskısından da bir 40-50 adet kitap kaldı sadece. Çok samimi buluyorlar okuyucularım kitabımı. Diyorlar ki gerçekten hepimizin duygularına tercüman olmuşsunuz. Hepimiz aynı şeyi yaşadık. Hepimiz köyümüzde, kasabamızda, bıraktığımız topraklarda, ata yadigarı topraklarda güzel anılarımızı bıraktığımızı yeniden hatırladık, hüzünlendik ve sana çok teşekkür ediyoruz. Ben de çok teşekkür ediyorum gerçekten <clears throat> onlara, bana sahip çıktıkları, destek olduklarından dolayı. Ve ikinci kitabım da yakında raflardaki yerini alacak inşallah. Bu vesileyle <clears throat> ben bir teşekkür etmek istediğim başka bir aile daha var. DKList ailesi, hashtag DKList ailesine çok teşekkür ediyorum. Bu röportajın olgunlaşmasında bana yol gösterdikleri için.